Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla hepinizin karşısındayım. Şu anda sizlerle beraber thumbnail'dan ve açıklamadan gördüğünüz üzere bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta nasıl modlu Minecraft yapabilirsiniz, nasıl modlu Minecraft kurabilirsiniz, bunu anlatacağım sizlerle birlikte arkadaşlar. İlk önce mutlaka Google tarayıcınıza Forge diye aratmanız lazım. Forge diye aratırsanız da Forge kendi resmi sitesi olan Forge veya tarayıcısına mods olarak yazarsanız seçerek istediğiniz mod, yani istediğiniz mod sitesini seçerek istediğiniz mod sitesinin içindeki modlardan birini seçebilirsiniz. Ben mesela şunu seçeceğim. The Space Age Mod. Şunu yükleyeceğim. Mesela siz nasıl isterseniz, hangisini isterseniz onu yükleyebilirsiniz. İlk önce Forge'u açıyorsunuz arkadaşlar. Ve Forge burada açık durması gerekiyor. Sonra ise arkadaşlar istediğiniz modu seçiyorsunuz. Ben modu seçtim. The Space Age Mod. Buna tıklıyorum. Şurada arkadaşlar bunun hakkında bazı bilgiler veriyor. Fotoğrafları gösterilmiş halde var. Yani eğer sevdiyseniz indirin diye bu fotoğraflar oluyor. Ve şu an arkadaşlar bunun biraz daha altında gördüğünüz gibi uzaylılar <laughs> falan var. Onun altında arkadaşlar download kısmı var. Download kısmı işte linke tıklayarak şuradan seçtirip yapabilirsiniz arkadaşlar. Direkt bu işte your download is yani diyor. Eğer başka bir siteyle karşılaşırsınız, orada sitede sadece size modun hangi sürümünü kullanmak istediğinizi seçtirmeniz lazım. Onu seçtirerek işte onu da güncelleyip yükleyebilirsiniz arkadaşlar. Devam edelim. Biz bunu yükledik. Şimdi bu bize artık gerek yok. Bunlar artık gerek yok. Sonra ise arkadaşlar biz bunun 1.11.2 sürümü olduğunu biliyoruz. Bu yüzden mutlaka Forge yüklememiz lazım. Forge'u da 1.11.2 ile yüklememiz lazım. Çünkü bize verilen mod o. O yüzden direkt şuradan 1.11'e tıklıyoruz ve şuradan 1.11'in seçtirme klasöründe gördüğünüz gibi her şeyinki var, her sürümününki var. Şuradan arkadaşlar seçtiriyoruz. Mesela ben 1.11.2'ni mutlaka seçmek zorundayım. Çünkü yükleyeceğim mod 1.11.2 için kurulu. Evet, şunu seçtikten sonra arkadaşlar versiyon yani bizim için sürüm olarak geçiyor. Sürümden istediğiniz sürümü indirerek buradan ulaşabilirsiniz Forge'unuza. Mesela burada Windows için var. Bilmem işte hangisini isterseniz onun için kullanabilirsiniz. Ben direkt installer'dan kullanacağım arkadaşlar. Çünkü ben bunu da hep kullanıyorum. Şurada arkadaşlar böyle bir sayfa geliyor ve yukarıda gördüğünüz gibi sağ üstte zaman geçiyor ve o zamanı bekledikten sonra Forge'da kuruluyor. Bu arada arkadaşlar Forge biraz zor kurulan bir şey. Neyse, bu kurulana kadar arkadaşlar ben size bir şey daha söylemem lazım.
Modu yüklememiz için arkadaşlar ilk önce Windows işaretine, yani klaviaturada işte Windows klavyede Windows tuşuna basmamız lazım. Aynı anda R tuşuna da basmamız lazım ve bu şekilde arkadaşlar çalıştır yazısı çıkıyor. Ve eğer isterseniz zaten burada Windows işaretinizden çalıştır yazarak da bu pencereyi açabilirsiniz arkadaşlar. Burada mutlaka bunu yazmanız lazım. Yüzde işareti app data yüzde işareti arkadaşlar. Bunu yazdıktan sonra OK'ye tıklayın ve böylelikle böyle bir sayfa açılıyor. Eğer üstü görüyorsunuz roaming yazıyor. Yani Türkçe'de böyle söylesek, telaffuz etsek bu şekilde yazı var. Şurada arkadaşlar ya en üstte şurada şu ikisi nokta Minecraft ve nokta teknik oluyor. Ya da arkadaşlar en altta nokta Minecraft ve nokta teknik olarak çıkıyor. Ben de en altta olduğu için direkt oradan geleceğim. Nokta Minecraft'tan. Nokta Minecraft'ta arkadaşlar gördüğünüz gibi bayağı bir dosya oluyor. Şu dosyaların arasında mutlaka mod klasörünü bulmanız lazım. Mod klasörü yoksa şu an ekranda yazılıyor büyük ihtimalle. Bu şekilde yarattıktan sonra arkadaşlar bu şekilde mod klasörünüz oluyor. Ben deneme sürümü için yapmıştım. Modu yüklemiştim. Yine yükleyeceğim. Sorun değil. İşte mod klasörünüz bomboş bir şekilde bekliyor sizin modunu yüklemeniz için. Tamam. Şimdi Forge'umuz biz onu yapana kadar yüklendi. Aşağıda gördüğünüz gibi şu anda yüklü vaziyette. Sonra arkadaşlar mutlaka Forge'unuzun üstüne bir kez tıklayın. Bu zaman arkadaşlar Forge'unuzu kurması için yeni bir pencere açılıyor. Bu pencerede mutlaka bunu seçmeniz lazım. Eğer normal survival oynayacaksınız, serverda oynayacaksınız, bunu seçmeniz lazım. Ve Extract'ın arkadaşlar açıkçası ne olduğunu ben de bilmiyorum. Çözemedim daha. Yani kullanmadım ama şu ikisini kullandım arkadaşlar. Şuradan da zaten details'tan bakabilirsiniz. Forumdan bakabilirsiniz. Ben direkt normal survival'da oynayacağım için en üsttekini tıklıyorum. Birinci olanı tıklıyorum ve OK'ye tıkladığım anda bu bunu yüklüyor. Bu bunu yüklediği anda arkadaşlar biz dilerseniz direkt Minecraft'ımızı çalıştıralım. Evet arkadaşlar, Minecraft'ımız hemen açıldı ve Forge'umuz da burada kuruldu arkadaşlar. Forge kurulduktan sonra arkadaşlar burada completed işareti gelmek zorunda ve şurada arkadaşlar İngilizce tamamlandı, Forge'unuzu bulabilirsiniz başlatma seçeneklerinden diyor. Evet arkadaşlar, Minecraft'ınız açıldı. Şurada arkadaşlar bu sayfada gördüğünüz gibi direkt oynaya basmayın. Başlatma seçeneklerinden tıklayın. Şuradan yenisini ekleyi tıklıyoruz ve yüklediğimiz indirili olan Forge'umuzu burada bulmamız lazım. Bu Forge yazısı bazen en üstte olabiliyor. Bazen normal yerinde olabiliyor. Yani 1.10 1.2'lerin arasında oluyor. Bazen ise tam en altta oluyor. Bizimkisi ya en alttaymış, sorun değil. O hiçbir şey değiştirmiyor arkadaşlar. Şuradan hemen for YouTube olarak adlandıralım bunu. Hatta for YouTube olarak var. Ben for spectators koyacağım. Siz ne isterseniz onu koyabilirsiniz. Yani bu önemli bir şey değil. Şuradan da arkadaşlar değiştirebilirsiniz. Ne isterseniz onu koyabilirsiniz. Ben şimdi zümrüt bloğu koyayım. Kaydete bastığımız anda o haberlere gidiyor. Sonra arkadaşlar haberlerden bunu seçtirmemiz lazım. Az önce yaptığımız zümrüt bloğunu.
Ve burada arkadaşlar gördüğünüz gibi Forge falan yazısı oluyor ve bunun yüklemeye koyuyorsunuz. Biraz yani geç açılabilir, biraz tez açılabilir. O yüklediğiniz moddan bilgisayarınızın hızından alakadar olarak değişiyor arkadaşlar. Eğer iyi bir bilgisayarınız varsa tabii ki de daha çabuk açılıyor. Eğer mod da biraz ağırsa, yani modda bayağı şey varsa, mesela Bibliocraft'ta çoğu mod var, çoğu modun karışımı var. Bu yüzden Bibliocraft biraz daha geç yükleniyor. Evet arkadaşlar, bir de ben bunu zaten gösterecektim. Minecraft'ta eğer açılana kadar, modlu açılana kadar bu şekilde oluyor arkadaşlar. Yani bu normal bir şey, merak etmeyin. Zaten bunu gösterecektim. Evet, bu açıldıktan sonra arkadaşlar direkt oyunumuz başlıyor. Aşağıda açılana kadar mutlaka bunu da yapmanız lazım arkadaşlar. İndirdiğiniz mod paketi ya da mod işte indirdiğiniz dosyada olması lazım. Şu dosyadan arkadaşlar mutlaka mods dosyasına atmanız lazım. Şuradan arkadaşlar Ctrl X'e basarak şunu şuradan kesiyoruz ve direkt mods'a tıklıyoruz. Eğer atılacaksa aynen attım. Şu anda şuradan gitti o mod ve buraya geldi. Evet arkadaşlar, eğer mod buraya gelirse, mod yani şurada olursa, Minecraft nokta Minecraft'ın içinde, mods'un içinde olursa kuruluyor arkadaşlar. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Tamam, direkt ve şu anda sürümü aşağıdan görebilirsiniz arkadaşlar. 1.11.2 için kuruldu ve aşağıda 6 mods loaded ve 6 mods active yazısını görmeniz lazım arkadaşlar. Bu modların aktif olup olmadığını gösteriyor arkadaşlar. Şuradan da mod listemizde mod listem modlarımıza bakabilirsiniz. A'dan Z'ye, Z'den A'ya, normal, bunu istediğiniz gibi bakabilirsiniz yani. Şurada da ilave malumat falan var. Nasıl isterseniz o şekilde bakabilirsiniz arkadaşlar. Ben direkt Create New World diyorum. Single player'dan tabii ki de. İsmimi düzeltin yorumlarda. Üçüncüsü ise Realms'lar için kurulu. Ama emin değilim ya arkadaşlar. Yanlış biliyor olabilirim. Direkt arkadaşlar kar biyomunda başladık. Çok acayip bir yer. Direkt ben Open to LAN deyip game modumu spectator yalnız. Tamam, game modumu alıyorum creative ve allow cheats'i on diyorum ve start LAN off diyorum ve hemen game modeme geçiyorum. Game modeme <laughs> yalnız. Game moda geçiyorum arkadaşlar. Game modda gördüğünüz gibi şuraya geliyoruz arkadaşlar. Tamam. Şimdi modumuzu bir deneyelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar game modda bunu açarsak zaten burada bir tavşan var. Hoş geldin tavşan. Nasılsın? Ya çok küçüksün sen ya. Çok tatlı tavşanlar var burada. Neyse. Şurada arkadaşlar açınca Game Mode'da zaten kurulu olduğunu görebiliyoruz. Şuradan görebiliyoruz arkadaşlar. Normalde bu yok. Bu olmuyor arkadaşlar. Sadece mod yüklediğinizde yüklediğiniz mod kadar sayfa açılıyor arkadaşlar. Evet, mesela bu. Bu bizim yüklediğimiz şu anki modumuz. Bunu ben yükledim ve şu anda bunun şeyi geliyor gördüğünüz gibi. Mesela şurada bir iki tane şey var. Mesela ben bunları giyince ne oluyor? Çok merak ettim. Şurada çünkü gravity yazılıyor. Yani bunu hemen deneyelim. Çok merak ediyorum. Mesela bakıyorum normal zıplıyor işte. Mesela iki bloktan zıplayabiliyor muyum?
Yo, sanırsam bu şey yapıyor arkadaşlar. Yani diğer gezegene uçtuğumuzda orada işe yarıyor olabilir. Şimdi ben dilerseniz direkt normal suite'i giyineyim. Bilmiyorum işte bu mute, bu şey ne söyleyeceğimi unuttum yalnız. İşte bu mod için değişiyor arkadaşlar. Her modda böyle olmayabiliyor. Bazen yanda çıkabiliyor modlar. Yani şu an kafamı görüyorsunuzdur. Umarım fare imlecini de görüyorsunuz arkadaşlar. Eğer görmüyorsanız kafa imlecine bakın. Şurada arkadaşlar yanda sağ tarafta bazen çıkabiliyor. Bazen en üstte çıkıyor. Bazen sol tarafta çıkıyor. Ve bunlar modla alakalı oluyor arkadaşlar. İşte modla gelip istediğiniz gibi oynayabilir, istediğiniz gibi şeyler yapabilirsiniz. Mesela ben bu moda ait ne göstereyim? Bildiğim kadarıyla şurada bir rocket launcher var. Rocket launcher dediğimde roket yaratıyor. Dilerseniz bunları bir geçirelim gözden ve hakikaten de modumuzun çalışıp çalışmadığını anlayalım. Mesela bu ne yapıyor bilmiyorum inanın. Aynen böyle bir gördüğünüz gibi roket yaptım. Mesela bu da bir roket yapıyor sanırsam. Aynen bu da bir roket yapıyor. Bu bildiğimiz bizim roketlerden. Yalnız şeyin üstünde yaptığı sebebini anlamış değilim. Neyse sorun değil. Şu galiba kardan. Şu da böyle bir roket yaptı. Gördüğünüz gibi bunlar roket yapıyor. Yani bu roketlerde belki de Ay'a falan çıkabiliyoruzdur. Bazı şeyleri alarak bilmiyorum yani. Çünkü ben bu modu oynamadım arkadaşlar. Mesela gördüğünüz gibi şurada bazı şeyler var. Mesela fuel 0 diyor. Bunun için fuel falan var. Fuel falan koymamız lazım herhalde. Bilmiyorum. Mesela Moon Picture var. Moon Picture'ın ne olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Belki de siz bu modu biliyorsanız bunun da ne olduğunu biliyorsunuzdur. Ben bu modu oynamadığım için bilmiyorum. Belki de bunu yere atınca bir şeyler oluyor. Hayır, gördüğünüz gibi bilmediğim için. Evet. İstediğiniz modu bu şekilde indirip bu şekilde oynayabilirsiniz arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz lütfen abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, videomu umarım tekrar beğenmişsinizdir. Evet. O zaman bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. Herkese güle güle diliyorum ve böyle yapalım. Aynen. Ve bay bay.